Herkese selam arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Böyle çok güzel bir şey var. Şimdi açıyoruz. Ee, birazcık zor açıyorum. İlk böyle bir kutumuz var.
Kaç kutu?
İki. Kötü bir şey çıktı, böyle bir sakız. Ya iğrenç bir şey.
Ne çıktı? A, dök, yere dök. Ne? O ne?
Bilmiyorum.
Ver bakayım.
İ harfi.
Y harfi değil bu, başka bir şey. Böyle. Aynen böyle tarak gibi bir şey herhalde.
Sakız var.
Bir de sakızımız var. Sakızımızı hemen şeyimize verelim. Ah. Şunu kutumuzu da aç, diğer kutumuzu. Şu kameranın bu tarafını aç.
Harfin dediği oldu yani.
Bu da kalpli bir tarağımız.
Çilek.
Tamam. Bu video evet, burada da bunda.
Burada bir tane.
Burada da bir tane e, kutumuz daha var. Videomuz kısa oldu. Bunu da açalım.
Tamam. Ben bunu aslında yolda açmayı düşündüm.
Şu aşağı indir.
Sonra açtım.
Aşağı indir.
Sonra açtım, kamerayı koyacak yerim kalmadı. Tam da açamadığım için zor.
Neydi aç? Ne dedin? Duymadık. En baştan da.
Yolda açmaya çalışmıştım. Sonra şey koyacak yer bulamadım. Tabii elimde tutmam lazımdı. Açamadığımdan dolayı da evde açtım. Böyle.
Tamam, aç bakalım. Bu arada kutusu neon arkadaşlar.
Hı hı. İlk bunu gösterelim.
Ver bakalım. Tabii ki Ada erkek kutusunu aldığı için ne çıkar? Bunu ben, <laughs> bu benim olsun.
Tamam. Böyle bir tane gözlük çıktı. Bunu kafanıza bak.
Tak bakalım. <laughs> Niye takmayacağım?
Söyle takarsın. Söyle bağlamadan.
Tamam. Bu da burada.
Dur o zaman bunu hemen erkek şeyimize takalım.
Dur abicim.
Geç arkaya geç. <laughs> Tipine bakın.
Dur. Şimdi şöyle
Hadi bakalım.
Ada hadi.
Hı.
Burada da ben varım.
Tamam tak yaptım. Gel bakalım küçük kukla. Ya işte takılmıyor.
<laughs> Tamam, biz böyle yapalım.
Ben şöyle.
Böyle oluyor. O da gene takılmadı da. Neyse.
Ben işte böyle <laughs> oluyor.
Hadi gel bakalım hemen kameramızı.
Bir şey için sığmıyor ya. Burayı
Burada da bir mıknatısımız var.
buzdolabına yapıştırıyorum.
Onu da Arif'e verelim.
Yok yok. Bunu Arif'e vermeye ben böyle bunları şöyle soyarım mıknatısları. Çok eğlenceli arkadaşlar.
Tamam. Hemen şekerimizin tadına bakalım. Tabii ki de gurme olarak ben bakacağım.
Çok güzel.
Aç bakalım. Aç.
<laughs> ee,
Aç.
hayır.
Ne yapıyorsun? Başka bir kutu aldın mı?
Al bunu buzdolabına yapıştırayım.
Başka kutu aldın mı?
Yok.
Nereye yapıştırayım?
Buzdolabına falan.
Sizin mi?
Allah falan evi full.
Sizin. Hayır, onu sana veriyorum.
Evi full dağıttılar gene. Gene bunları toplamak bana kalmadı. Ay, bunları Ada Hanım toplayacak.
Ya niye hep ben ya?
Çünkü sen aldın. Ben siz markete giderseniz olacağı bu. Ne yaptın? Kırdın mı?
Neyse dur ben yapıştırırım bunu. Tamam artık kapatın.
Arkadaşlar bakın. Bunu bunu ben yeni marketten aldım.
Bu çocuk yüzünden ünlü olacağız ya.
Bakın ben bunu hiç kimseye vermem. Arkadaşlar elitleri gevlettir. <laughs>
Ya tamam.